Merhaba arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'u, altını, gümüşü, petrolü analizini yapacağım. Öncelikle Borsa İstanbul'dan başlayalım. Trend belirlediğim trend kırıldıktan sonra şöyle düşük zaman dilimine gelelim. Buradan bir yüzde iki altmış altılık yükseliş gerçekleştirdik. Belirlediğim direnç seviyesi burasıydı. on bin iki yüz elli dört bölgesiydi. Fiyat buraya geldikten sonra yüzde iki seksen beşlik bir düşüş gerçekleştirdi. Destek seviyemdense tekrar yaklaşık yüzde ikilik bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani sadece verdiğim destek ve direnç seviyelerini kullanarak bile güzel kazançlar elde ettiniz. Umarım değerlendirmişsinizdir. Şimdi geçmesi gereken bölge artık on bin yüz kırk dokuz bölgesi. Çünkü burayı bir, iki, üç kere denemiş ama geçememiş. Fiyat şu an bir yükseliş trendi başlatmış durumda. Eğer aşağı yönlü bir kırılım gelirse yine yatırımlarınızı bir süre stoplayabilirsiniz. Tekrar ya destek seviyemize geldiğinde dokuz bin dokuz yüz elli sekiz bölgesine geldiğinde alım yapı, yaparsınız veyahut on bin yüz kırk dokuz bölgesini geçtiğinde tekrar alımlarınızı yapabilirsiniz. Ray Sigorta'ya bakalım. Hisselerimizden biriydi. Size verdiğim hisselerden biri. Evet, üç yüz seksen beş T L seviyesinden vermiştim. Düşen trend kırıldıktan sonra yüzde kırk ikilik bir yükseliş gerçekleştirdi. Red yediği bölge ise beş yüz elli T L seviyesi direnci. Fiyat buradan sert bir satış yedi. Şu an toparlanma aşamasında. Biraz düşük zaman dilimine gelelim. Şimdi fiyat burada. Fiyat burada bir yükseliş trendi başlatmış durumda. Bu trendi kırmadığı sürece yine bir problem yok. Trend altı kapanışlar stop. Trend üstünde tekrar çıkarsa alımları yaparsınız. Önemli seviye beş yüz elli T L seviyesi. Ray Sigorta'da destek seviyemiz dört yüz yetmiş sekiz T L, güçlü bir destek seviyesi. Bakın fiyat burayı geçemiyor, düşüyor. Geçtikten sonra güzel bir yükseliş yapmış. Tekrar destek bulmuş. Olası bir destek seviyesidir. Altında kapanışlar bizi dört yüz otuz yedi T L seviyesine götürür. Bu destek direnç seviyelerini grafiklerinize ekleyin. Pişman olmazsınız. Kiler Holding'e bakalım. Bu aralar çok hızlı. Zaten bunu vermiştim.
çanak yapısı oluşturduğunu söylemiştim. Biz ondan önce zaten şurada toplamıştık hisseyi yirmi sekiz seksen seviyelerinden. Yüzde toplam kazancımız yüzde yirmi dört ama benim hedefim daha yukarılar. Toplam yüzde otuz üçlük bir kazanç hedefliyorum. Uzun vade hedeflerimi de Telegram kanalımda ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Ee, açıklama kısmından bulup kanala katılabilirsiniz. Şimdi Vakko yüzde otuza yakın bir yükseliş yakaladık. Vakko'da verdiğimiz yerden yüzde otuz gitti. Direnç, direnç seviyesinden doksan dokuz yüz T L'lerden güzel bir satış yedi. Rahatlaması için şu düşüş trendini kırması lazım. Bu düşüş trendi kırılır, yüz T L seviyesi geçilirse tekrar sert yükselişler görebiliriz. Ama bu düşen trend seviyesi kırılmadığı sürece yeni alım yapmanın bir mantığı yok. Tuborg'a bakalım. Tuborg'da da bakın Kiler Holding gibi benzer bir yapı görmüştüm ve verdim. Çanak ve küçük bir kulp oluşturdu. Hedefimize geldi ama bizim, e, takip listemizde olduğu için daha yukarıları hedefliyorum. Onu da Telegram'da detayları var, bulabilirsiniz. E, yaklaşık yüzde otuz beş toplam kazancımız var. Şu an şurasını artık bir destek seviyesi olarak kullanabiliriz. Son kırdığı zirve, yüklü kırdığı zirve. Fiyat buradan tekrar bir yüz elli bir T L seviyesinden bir destek bulabilir. Buradan risk eklemek isteyen ekler. Bunun altında kapanışlar bizi bir alt destek bandı olan <clears throat> bir alt destek seviyesi olan yüz kırk beş T L seviyesine götürür. İkinci bir risk ekleme noktası burasıdır. Artık en son risk ekleme noktanız yüz otuz sekiz T L son yükselişe başlamadan önceki bölge olur. Tuborg'da hedefim yine dediğim gibi kanalımda var, bakabilirsiniz orada. İş yatırım menkul değerlerden yaklaşık yüzde yirmi bir kazanç elde ettik. Yani şu an yükselen çok güzel bir yükseliş yapısı var. Düzeltme yapmaması çok sağlıklı değil ama bizim için önemli olan bu trendin devamı. Ee, trend üstünde kalırsa elli bir T L seviyesine doğru ilerler. Şu an hiçbir problem gözükmüyor. Hitit bilgisayarda da yine kazancımız artmış. yüzde yirmi beşi vurmuşuz. Güzel. Verdiğimde, verdiğimden beri hiç yine bu da İşmen gibi düzeltme yapmadan ilerliyor. Bu destek bandı kırılmadığı sürece sorun yok. En yakın destek seviyemiz, güçlü destek seviyemiz son kırdığı zirve olan kırk T L seviyesi. Altında kapanışlar zaten trend yapısını da bozar. Yatırımlarınızdan kar alabilirsiniz. Ee, kırk T L üzeri, hatta e, kırk bir kırk iki T L üzeri tekrar riskinize ekleme yapabilirsiniz. Evet, yükselen kanal yapısında kırdı bu arada. Bu bayağı güçlü bir gösterge. Ee, şimdi biraz gram altına bakmak istiyorum. Gram altın da çok soruluyor. Şimdi gram altında yükselen bir kanal yapısı vardı. Bunu kırdıktan sonra yüzde yedi buçukluk bir düşüş geldi. Bu düşüşün geri toparlanması güzel oluyor, sağlıklı oluyor. Yükselen trend yapısı mevcut. Küçük zaman dilimine inelim biraz. Bakın yine trend desteğine yakın güzel bir e, tepki almış, yukarı yönlü devam ediyor. E, buradaki düşen trend yapısını kırıp, kırmak üzere. Eğer bu düşen trend yapısı da kırılırsa benim hedefim üç bin T L ve üzeri olur. Ancak ancak bunun altında kalışlarda ben gram altın yatırımlarımı stoplarım. Ne zaman, e, ekleme yaparım riskime? iki bin dokuz yüz on yedi seviyelerinden, şu bölgelerden risk eklerim. Yatırımlarıma, burada stop olduğum yatırımlarımı burada tekrar alım yaparım. Daha sonra eğer, e, burada stop olduk diyelim, tekrar üstüne attı. Bu sefer biraz daha yukarıdan almış olurum. Problem değil. Burada önemli olan fırsatı kaçırmak değil, karlı bir şekilde ilerlemek. Gram altında da durumlar böyle. Gümüşe bakayım. Şimdi gümüşteki verdiğim destek direnç seviyeleri çok güzel çalışıyor. Bunu Telegram kanalımda, Twitter'ımda da paylaştım. Yani burada görebilirsiniz zaten. Fitilleri belirttim daha iyi anlamanız için. O yüzden buralar önemli seviyeler. Şurada görüp ekleme yapabilirsiniz grafiklerinize. Buradan bakın. Şu destek seviyesinden çok güzel bir tepki aldı. yüzde bir. Forex tarafında işlem alanlar yüzde birin önemini bilir. Gayet güzel bir kazanç. Şimdi önündeki biraz küçük zaman dilimine ineceğim. Eğer bu yapıyı bozmazsa, şu yükseliş yapısını bozmazsa hedefi otuz sekiz yüz yetmiş altı dolar. Zaten buranın nasıl güzel bir destek, direnç olduğunu görüyorsunuz. Bura fiyat için önemli. Fiyat buraya geldiğinde fiyatı izleriz. Yukarı yönlü güzel bir hareket görürsem zaten kanalımda paylaşıyorum, Telegram kanalımda işlemleri. Buradan örnek veriyorum. Şöyle bir, şöyle bir long işlemi alabiliriz. Daha sonraki hedef otuz bir dört yüz otuz olur. Zaten, e, Telegram kanalımda sürekli güncelleme yapıyorum. Dediğim gibi katılabilirsiniz. Kanal ücretsiz. Kripto para tarafında Bitcoin yükselişine devam ediyor. Burada bir yükselen trend yapısı var. Bu yapıyı bozmadığı sürece Bitcoin'de yeni zirveler görebiliriz. Fiyat buraya geldiğinde Bir long pozisyon almak isteyenler şöyle son fitilin altına, şu bölgelere doğru, şu bölgelere stopunu koyabilir. Hedefiniz yeni zirveler olur. Çok da şey yapmadan, abartmadan yüz, yüz beş bin dolar, yüz yedi bin dolar vesaire. Burada ama artık pozisyondan, e, karınızı büyük bir kısmını alırsınız. Oldu ki burada stop oldunuz bu işlemden. Bunu da dediğim gibi yeni güncelleme yarın atacağım. E, fiyat oraya geldiğinde de ben Telegram'da işlem alıyor olacağım zaten. Kanaldaki arkadaşlarla birlikte. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa Telegram'dan, Twitter'dan bana yazabilirsiniz. Bir sonraki analiz videolarında görüşmek üzere.